Hepinize merhaba sevgili izleyicilerim. Bugün sizlere mükemmel gerçek yaşanmış hikaye anlatacağım. İyi seyirler. Lütfen abone olup like atmayı unutmayınız. Hayatımın o döneminde ne bir ailem vardı arkamda, ne de dost diyeceğim biri. İstanbul'a tek bir çantayla, yatılı bakıcılık işi bulduğum o köşküme geldim. Ev devasa bir yerdi. 3 katlı, bahçeli, yüksek tavanlı. Masal gibiydi. Ama içindeki adam. Asıl masal onunla başlayacaktı. Ev sahibi beyefendi, 40'larının sonunda, fazla konuşmayan, gözlüğünün ardından bakan, disiplinli ama bir o kadar da nazik biriydi. Karısı vefat etmişti, kızıyla birlikte yaşıyordu. Ben de o kıza hem abla, hem anne, hem de öğretmen olacaktım. İlk günlerde bana fazla dikkat etmedi. Hatta göz göze bile gelmiyorduk neredeyse. Ama zamanla bakışları değişti. Sanki içindeki başka biri, bana her gün biraz daha yaklaşmak istiyordu, bir gece. Küçük kız hastaydı. Sabaha kadar başında bekledim. Uyuyakalmışım. Sabah gözümü açtığımda üzerime bir battaniye örtülmüştü. Tam kapıdan çıkarken onu gördüm. Beni izliyordu. Gözlerini kaçırmadı bu kez. O günden sonra her sabah bana kahvemi kendi eliyle vermeye başladı. Bahçeye birlikte çıkıyor, kızından çok beni dinliyordu. Bir akşam mutfakta yalnız kaldık. Elim bıçakla kesilmişti. Hemen yaklaştı. Eliyle tuttuğum yeri kavradı, "İzin ver, ben hallederim," dedi. Sesi ilk kez bu kadar yumuşaktı. Dokunuşu ilk kez bu kadar yavaş. O an hissettim. Artık sadece bir çalışan değil, onun gözünde başka biriydim. O gece herkes uyurken bir tıkırtı duydum. Kapım çalınıyordu. Açtım. Karşımda o vardı. Üstünde sadece beyaz bir tişört, elinde bir kitap. "Uyuyamıyorum. Biraz konuşabilir miyiz?" dedi. Hayır diyemedim. İçeri girdi. Salondaki kanepeye oturduk. Sessizlik vardı ama gergin değil, elektrik yüklü bir sessizlikti bu. "Biliyor musun," dedi, "bu evin içinde yıllardır ilk defa kendimi yalnız hissetmiyorum." O cümleyle birlikte bana yaklaştı. Elini dizime koydu. Kalbim yerinden fırlayacak gibiydi. Kaçmak istedim ama kalamadım. Çünkü ben de onu istiyordum. O gece sadece konuşmadık. O gece artık evin hizmetçisi değildim. O gece ben, onun kadını oldum. Sonraki sabah hiçbir şey olmamış gibi davranmam gerekiyordu.
Küçük kız masada kahvaltısını yaparken, biz birbirimize yalnızca göz ucuyla bakabildik. Ama her anımız, bir öncekinden daha gergin, daha tutkuluydu. Artık akşamları kitap değil, tenimizi paylaşıyorduk. Mutfağa her girişimde arkamdan geliyordu. Elimi tutuyor, kendini saklama artık, diyordu. Ama içeride bir korku büyüyordu. Ya biri görürse? Ya biri öğrenirse? Ben onunla birlikte olmaya başladığımdan beri, evin diğer yardımcıları bile bana garip bakmaya başlamıştı. Bir gece yatak odasından çıkarken karşı koridorda bir silüet gördüm. Bizi biri izliyordu. Ve o kişi, kız kardeşiydi. Ertesi gün beni köşkün dışında bekliyordu. Gitme, dedi. Ben seni hizmetçi olarak almadım. Senin gözlerindeki boşluğu gördüm. Aynı boşluk bende de vardı. Sen bu evin kadını olabilirsin. Benim kadınım. Gözyaşlarım aktı. Bu sözler, yıllardır duymayı unuttuğum şeylerdi. Ben artık sadece bir bakıcı değil, bir adamın yeniden doğduğu kadındım. Yatılı işe gelmiştim. Ama yattığım yer artık sadece bir yatak değildi. Kalbini koyduğu bir yerdi. Ve orası, bana aitti, evde işler artık kontrolümden çıkıyordu. Onun kız kardeşi beni açıkça sorguluyordu. Bir sabah, kahvaltı masasında adımı yüksek sesle telaffuz etti. Bu kız neden hala burada? Ne hizmet ediyor, ne çekip gidiyor. Sen ne düşünüyorsun bu konuda? Beyefendi sessizdi. Ama bana baktı. Öyle bir bakıştı ki, içindeki mücadeleyi ben bile hissettim. O sırada küçük kız hiç konuşmadı. Sadece yüzüme baktı. Sanki her şeyi biliyordu ama hiçbir şey söylemeyecekti. Çünkü beni seviyordu. Ama aile. Aile her şeyi bozabilirdi. Yasak, geceleri daha da çekici oluyor insana. O gece herkes uyuduktan sonra gizlice bahçeye indim. Beni orada bekliyordu. Üzerinde gri bir gömlek vardı. Ellerinde kahve ama gözlerinde başka bir tutku. Seni burada istemeyen herkes, aslında sadece bana karşı hissettiklerini bastırıyor, dedi. Sonra öptü beni. Öyle bir öptü ki, ben artık o evin sakini değil, o adamın tenine işleyen bir tutkuydum. Çimlerin üzerinde, ay ışığında, çıplak ayaklarımızla birbirimize ait olduk o gece. Ama bahçenin diğer ucunda hareket eden bir gölge vardı.
Bizi biri daha izliyordu. Bir sabah çamaşırları asarken, mutfak masasındaki telefondan bir arama geldi. Ekranda Avukat Kemal yazıyordu. Yanıtlamam gerekiyordu. Açtım. Beyefendi, eşinizin ölümünden kalan hisselerle ilgili işlem başlatmamız gerekiyor. Hizmetçinizin bu kadar süredir içeride kalması zaten ailede konuşulan bir konu haline geldi. Donup kaldım. Ben sadece onun kadını değil, ailesinin dedikodu konusu, mirasın engeli haline gelmiştim. Bir anda bu evde hiçbir hakkım olmadığını hatırladım. Ben hala sadece hizmetçiydim. O gece valizimi topladım. Küçük kız bana sarıldı. Gitme, dedi. Ben seni annem gibi seviyorum. Kalbim parçalandı. Gözyaşlarımı tutamadım. Kapıya yöneldim. Ama o geldi. Boynumdan tuttu, alnını alnıma dayadı. Sana bu evde sadece bir oda değil, bir hayat sunmak istedim. Neden kendini hep küçültüyorsun? Çünkü herkes beni öyle görüyor, dedim. Ben görmüyorum, diye bağırdı. Ben seni kadın gibi seviyorum. İnsan gibi istiyorum. O an, bana sadece bir adamın değil, bir kaderin sarıldığını hissettim. Beni yemek masasının başına çağırdı. Tek başımaydım. Bir zarf koydu önüme. İçinde yeni bir kimlik, banka kartı ve bana ait bir sözleşme. İstersen her şeyi bırakıp benimle baştan başlayabilirsin. Ama bir şartım var, dedi. Geçmişini sonsuza kadar burada bırakacaksın. Kimseye ne olduğunu anlatmayacaksın. Ne ailen, ne geçmişin, ne önceki hayatın. Bu evde yok. Sadece sen ve ben varız. Yutkundum. Bu bir teklif değildi. Bu, bir kapandıktan sonra sonsuza kadar kilitlenen bir kapının anahtarıydı. Aylar geçti. Evin içi yeniden şekillendi. Artık benim odam, onunkiyle aynıydı. Yemekleri birlikte pişiriyor, misafirleri birlikte ağırlıyorduk. Ailesi hala kabullenemese de, küçük kız her sabah bana anne der gibi bakıyordu. Ben onun annesi olmuştum. Ve o adamın kadınıydım. Yatılı hizmetçi olarak girdiğim o evin artık sadece sakini değil, sahibiydim. Ama en çok onun kalbinin sahibiydim.